Sevgili seyirciler, Mustafa Çabuk isimli kişi kendisinin Mehdi olduğunu iddia etmiş, müritleriyle birlikte Çanakkale'de kaçak kazı yaparken yakalanmıştı. Sözde Mehdi bu kez de işbirliği yaptığı müritlerini dolandırdı. Kendisine inananları kandırıp paralarını almakla suçlanan Mustafa Çabuk ve sözde on beş müridi gözaltına alındı.
Ben Allah'ın yeryüzündeki son bakiyesi, Allah'ın hücceti on ikinci İmam Ebu'l Kasım Kaim Muhammed Mustafa'yım.
Evet, halifemiz geliyor arkadaşlar. Yayını dikkatle dinleyelim, her yerde paylaşalım inşallah. Şimdi şuraları bir toparlayayım hemen, halifemiz geliyor.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun.
Zaten buradaydı.
Mehdi olduğunu iddia etmiş. Mehdiliğini de TikTok'tan duyurmuştu. Canlı yayınlar açıp dini saçma sohbetlerine alet ediyor, kendine inananları da müritlerim diye adlandırıyordu. Definenin yerini bana melekler söyledi, biliyorum demiş, kendine inanan müritlerine kaçak kazı yaptırıp define aratmıştı. Sahte Mehdi bu kez de müritlerini dolandırdı.
Kim hoca desene. Ya bunların sizi ne biçim aldattığını kendi menfaatleri uğruna, kendi nefisleri ve kibirleri uğruna, azıcık bir para uğruna size neler yaptığını görsenize.
Dinimizi TikTok sohbetlerine alet eden sahte Mehdi Mustafa Çabuk ve işbirlikçileri Şafak operasyonuyla yakalandı.
Arkadan mı alacağız? Arkadan, arkadan almaya başladı. Arkadan
Sosyal medyadaki yayınlarıyla tanınan Mustafa Çabuk yaklaşık iki yıl önce Çanakkale'deki bir termal otelde iki yüz kişiyle beraber yaşamaya başlamıştı. Geçtiğimiz Kasım ayında müritlerle kaçak kazı yaparken yakalandı. Tutukluluk süreleri bitince hepsi serbest kaldı. Ama Mustafa Çabuk yine rahat durmadı. Ona inananlara evlerini, arsalarını sattırdı. Kredi çektirip paralarını aldı.
Evet, halifemiz geliyor.
Foyası ortaya çıkınca ekipler harekete geçti. on beş müridiyle birlikte gözaltına alınan Mustafa Çabuk adliyeye sevk edildi.